Efendim merhaba. Alanya'dan Antalya'ya gidiyoruz. Mümkün olduğu kadar adım adım yolculuğumuzu sizlere göstereceğiz. Güzel bir hava var. Şu anda deniz kenarından Alanya'ya çıkıyoruz. Devren tünellerine giriyoruz. 12 Nisan 2021.
Oturmuyor.
%10 falan olabilir.
Karşı muz bahçesi.
Yani ihtimal aslında iyi yani.
Biliyorsunuz Alanya'da muz yetişiyor.
20 adım mıydı ya?
Antalya 130 kilometre.
Adım basamak gayet deney yapılmış belli bir
Alanya çıkışta 3 tane tünel var. Bu üçüncüsü. Lütfen hız kurallarına uyalım. Alanya biliyorsunuz turistik bir yer. Turizm açısından ve kültür tarih açısından da önemli bir yer. Alanya Kalesi var. Kızılkule var. Gezilip görülebilecek. Ehmedek var. Selçuklular döneminde imar ve inşa edilmiştir Alanya. Daha çok kervansaraylar, hanlar, hamamlar yapılmıştır. Medreseler, camiler. Sonra da günümüzde turizm ile öne çıkmaktadır. Konaklı. Birçok beldesi vardı daha önce. Büyük şehir olmadan önce buralar hep belediyelikti. 2014'ten sonra artık mahalle oldu.
Merhabalar. Öğrencilerden daha
Burası da bir han. Şarapsı Han sanırım.
olsa en azından
Buradan bir kavşak var.
şeyi bilelim de artık.
Gündoğmuş'a gidiyor.
Belki de 5-10 dakika gidebiliyormuş.
Sağ taraftan döndüğümüzde.
Yandan verir.
Birbirine bitişik beldeler. Konaklı bitti, Payallar'a geldik.
Bunun bir süresi var mı acaba?
Kimin istediklerinde
Payallar bitti, Türklere girdik.
Şey değil ya, insana bir korku veriyor yani.
etrafı hani o yan taraftaki şey falan hani
Alanya konaklama tesisleriyle, 5 yıldızlı otelleriyle ünlü bir ilçemiz.
Bedeviler.
Ama bunlar
İncekum'a geldik, Avsallar bitti. Antalya 110 kilometre, Manavgat 35 kilometre.
Beklenti.
Alanya ve deniz gördüğünüz gibi Akdeniz birbirini tamamlayan özellikler. Okurcalar. Burada Alara Han var. Dediğimiz gibi Selçuklu döneminde, Beyler döneminde, Beylikler döneminde hanlara, köprülere, kervansaraylara önem verilmiş. Buradan sağa dönünce 9 kilometre sonra büyük bir han var, Alara Han diye. Burada bir tarihi yapı var. Alanya'da iki tane üniversite var. Alaaddin Keykubat Üniversitesi, bir de Hamdullah Emin Paşa Vakıf Üniversitesi. Burası Alara Çayı. Üzerinden geçtiğimiz köprü. Okurcalar bitti, Örenşehir'e girdik. Çenger'e girdik. Manavgat ilçe sınırı. Alanya sınırı bitti. Bu taraf Manavgat artık.
Hey Allah.
Manavgat da bir kültür ve turizm şehri. Manavgat Şelalesi dünyaca ünlü. Side Antik Tiyatrosu, Antik Kenti, Apollon Tapınağı.
Köprülü Kanyon meşhur yerlerden. Kızılot beldesine girdik. Manavgat'ta İlçe Halk Kütüphanesi, Side Müzesi ve Turizm Danışma Ofisi var.
Size müzesi. Güzel ya yani.
Kaç tane çıkmış?
Karpuzçay Köprüsü'nden geçtik.
Ya da bir
İleride bir kavşak var.
tek tek
Burası Kızılağaç Turizm Merkezi bölgesi aynı zamanda.
sağlıyor.
Bu kavşaktan Akseki, Konya, Gündoğmuş'a gidiliyor.
Bir
Sağdan Akseki, Gündoğmuş, Konya yolu var. Karşı dağlar Toros Dağları. Biliyorsunuz Mersin'den Antalya'ya kadar devam ediyor. Manavgat'a geldik. Bu Alanya Manavgat yolu trafik ışık lambalarıyla meşhur. 50'nin üzerinde trafik ışık lambası var. Ancak bu Manavgat şehir merkezine güzel yaptılar. Çevre yolu gibi üstten üst geçit yaparak birçok trafik ışık lambasını kaldırdılar. Bu kısımda trafik rahatladı. Teşekkür ediyoruz yetkililere. Üzerinden geçtiğimiz Manavgat Köprüsü, yani Manavgat Çayı.
Kaza mı yaptım? Dur dur. Buradan mı?
bir şey orası yani tabii yani orası görebilirim.
Biliyorsunuz video fenomeni var. Zavadak dayı, şu kırmızı ışıkta kaza yapan, ben sarhoştum diyen kişinin memleketi burası, Manavgat. Buradan geçiyoruz. Zavadak dayının, Bekir'in memleketi yani. İleriden sol tarafta Side antik kenti var. Görülmesi gereken bir yer gerçekten. Apollon Tapınağı, antik tiyatrosu. Alt geçitten sola dönünce Side'ye gidiliyor. Manavgat Şelalesi şehir merkezinden sağa gidiliyordu. Onu unuttuk söylemeyi.
Şuraya geç kaza yaptım.
Serik 31, Antalya 71 kilometre Manavgat'tan.
Sarılar ne?
Artık her kilometreye bir trafik ışık lambası var. Yetkililere duyuruyoruz. Lütfen bu kültür ve turizm şehri, tarih şehri Antalya'mızda Alanya, Antalya arasındaki yolda çok trafik işaret lambası var. Bunlar tabii ki imkanlar dahilinde mümkünse geçitlerle kaldırılabilirse hem milli ekonomimize katkısı olacak hem de kişilerin ekonomisine. Burası Ilıca. Hep buralar beldeydi dediğimiz gibi. 2014'ten sonra hepsi mahalle oldu. Manavgat'ta da birçok turizm tesisi, konaklama tesisi var. 5 yıldızlı ve tatil köyleriyle birlikte. Bu yol üzerinde 3-4 yerde EDS var. Ortalama hız tespiti yapıyor. Lütfen bunlara da uyalım. Burada bir kavşak var. Sağa dönünce Taşağıl'a gidiliyor. Taşağıl Beşkonak. Ayrıca önemli bir Köprülü Kanyon ve Selge antik şehri var. Köprülü Kanyon'da rafting yapılan bir merkez biliyorsunuz. 44 kilometre. Şu dağların arkasında Köprülü Kanyon. Burası Süral Su Tesisleri. Antalya'nın doğal kaynak suyu. 40 kilometre yerden Köprülü Kanyon'dan geliyor kaynağı. Burası artık Manavgat sınırı, Serik sınırı yani Manavgat bitiyor bu köprüde. Aspendos Köprüsü burası aynı zamanda. Köprülü Çay'ın geçtiği köprü.
Sağda Aspendos Antik Şehri var. 4 kilometre hemen yakın. Aspendos Antik Köprüsü var. Görmeye değer. Evet, Serik'e 5 kilometre kaldı. Serik'in de meşhur önemli yerleri az önce geçtiğimiz Aspendos Antik Şehri, su kemerleri Aspendos, efendim Köprüçay, Manavgat'a dahil olsa da daha çok buradan gidiliyor. Yine Serik'te Kadriye beldesinde AKEV Vakıf Üniversitesi var. Efendim Belek Turizm Bölgesi var. Yine orası da Belek ve Kadriye konaklama tesisleri, 5 yıldızlı otel ve tatil köyleriyle meşhur. Serik'in merkezinde kuzeye giderek Zeytintaşı Mağarası var. Sanırım yaklaşık 20 kilometre civarında olması lazım. Görmeye değer. Orası da yeni keşfedildi. Yaklaşık 10 yıl içerisinde. Evet, güreşçiler ve Yörükler diyarı Serik'e geldik. Sol tarafta Boğazkent var. Serik'in de içinde çok trafik işaret cihazı var, lambaları var. Bunlar da ileride Manavgat'taki gibi kaldırılırsa çok iyi olur. Üst geçitlerle veya alt geçitlerle. Hele yaz aylarında çekilmiyor bu yol. Serik'te galericiler çoktur. Otogalericileri. Oto alım satım işi yapan. Gördüğünüz gibi sağlı sollu yol üzerinde birçok ikinci el oto alım satım işi yapan galericiler var. Az önce söylemiştik. Bu kavşaktan gidilerek sağa 16 kilometre sonra Zeytintaşı Mağarası var. Görmenizi tavsiye ederiz.
Burada bir kavşak var. Üst geçitten sola dönünce Belek Turizm Merkezi, Silyon sağa dönünce ve sola dönünce yine Kadriye ve AK Üniversitesi var. Kadriye beldesine ayrıca ileriden de giriş var. Antalya 30 kilometre. Burada bir kavşak var. Sağa dönünce Abdurrahmanlar Geviz ve Silyon Antik Kenti'ne gidiliyor. Şu karşıda görülen, kulesi görülen Expo Center Turizm Merkezi. 2016 yılında Uluslararası Expo Antalya Sergi Alanı olarak ilan edildi. Gezi yerleri var. Güzel botanik bahçesi şeklinde düzenlendi. 2016'da burası açıldı. Expo Antalya Sergi Alanı. Şu anda Aksu ilçesi sınırlarına giriyoruz bu köprüden. Geçtiğimiz köprü Aksu çayından geçiyoruz. Aksu'dan sonra Antalya 15 kilometre. Aksu'nun da önemli tarihi ve turizm yerleri. Perge Antik Şehri var. Uluslararası güzel büyük bir antik kent. Antik tiyatrosu. Kurşunlu Şelalesi. Yeşil Karaman İncik Antik Kenti ve Kundu bölgesinde turizm bölgesi var. Oteller bölgesi. Ayrıca Aksu'da şiş köfte ve biyaz yönünden de meşhurdur. Tavsiye ederiz. Evet, Antalya Büyükşehir sınırına gelmiş bulunuyoruz. Burası Aksu ilçesi. Merkez ilçe. Muratpaşa, Konyaaltı, Döşemealtı, Kepez ilçesiyle birlikte Aksu ilçesinde bir merkez ilçe.
Efendim Alanya'dan yaklaşık 2 saat önce çıkmıştık. Yani Alanya-Antalya arası yaklaşık 1,5-2 saat trafik ve yol durumuna göre, hız durumuna göre değişiyor. Yaklaşık 1,5-2 saat arasında geliniyor Alanya'dan Antalya'ya. Şu anda Aksu'dayız biz. Aksu'dan sonra 15 kilometre şehir merkezi Antalya'nın. Biz şehir merkezine girmeyeceğiz. Az sonra bir kavşak var. Isparta yolu. Oradan döneceğiz. Şu anda geçtiğimiz yer Aksu ilçesi. Antalya'dan buraya tramvay hattı var. Expo'ya kadar tramvayla ulaşım rahat bir şekilde havaalanından da geçiyor, sağlanabiliyor. Efendim hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu korona günlerinde lütfen maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyalım. Biz buradan sağa dönüyoruz. Dediğimiz gibi Isparta yoluna, Burdur yolu da buradan dönülebiliyor şehri görmeden. Bu ileriye giden yol Antalya merkeze gidiyor. Hepinize iyi günler efendim.